Herkese merhaba. Arkadaşlar, biliyorum benden daha farklı içerikler bekliyorsunuz. Ee, iş başvurusu nasıl yaparım, nasıl iş bulurum, işte ev bulma ile ilgili bir şeyler anlatın falan diye. Hepsini okuyorum, görüyorum mesajlarınızı. En kısa zamanda bu içerikleri hazırlayacağım. Ama biz bugün eğlenceli bir aktivite yapmak için geldik buraya. Richmond'da bulunan Luluisland'da bir e, winery'e geldik. Burada şarap tadımları yapacağız ve burayı biraz dolaşacağız. Bütün alımlı, adımları da step step göstereceğim size. Şimdi önce bir içeriye girelim. Evet, şimdi turumuza başlıyoruz. Önden bir içecek aldık. Şimdi devam edeceğiz. Blueberry şarabını içtik, çok lezzetliydi. Türkiye'dekinden farklı bir yapımı var. Orada da Şirince'de denemiştik meyve şarabını. Bunu daha sonra anlatacağım size. Ek olarak ekleyeceğim videonun sonuna. Şimdi biz turumuza başlayacağız. İşte burası üzüm tüneli arkadaşlar.
It's around like twenty. If you like, and try those one. They are very sweet. It's not really good. Try those.
Üz üzüm mü deniyoruz?
Ah.
This one's delicious. Tasty, very mellow. And if you want,
Yeah.
Hmm.
yeah, you want to try the sweet one, this one will be sweeter.
This one is sweet also.
Yeah, that one's sweet. I, uh, I personally, I prefer that one. But if you want a more sweet, let's try this one.
Şu salkımlara bakın.
Yeah, try them.
Okay.
Those are good.
Bu daha tatlı olan değil mi?
Hı hı.
Right? And let me show you the best.
Really delicious.
The best is only a few of them.
Daha önce hiç kafamın üzerine üzüm salkımlarıyla yürümemiştim. Sen yürümüş müydün?
Hayır.
Şimdi best olanı deneyeceğiz. Kocaman bir salkım geldi.
I take all of them. First of all, try this and try this. This one will taste like candy.
Oh,
Mm-hmm. And you can keep the rest of them because this one is my favorite. If you like it, you can keep them.
that's really delicious.
Wow.
Right? Have you tasted grape like that?
The flavor, yeah.
Like so rich, right?
Awesome.
Keep this.
Yeah. Yeah. Thank you so much.
You are very welcome.
Şimdi üzümlerimizi aldık.
Yeah, so that's everything about the grape.
Üzümümü yiyerek tura devam ediyorum arkadaşlar.
First sixteen row over here, they are Pinot Noir. Pinot Noir is the grape that we use for rosé.
Okay.
Yeah, the rosé. And after there will be the Muscat. Orange Muscat is the one that we use for our uh, Muscat wine wine. That wine is delicious.
Muscat is my favorite.
Muscat is your favorite?
Yeah.
You think Muscat is sweet, right?
Yeah, I love.
Yeah.
Yeah, really sweet.
But our Muscat is not that sweet.
Şimdi tadım alanına gelmiş bulunmaktayız.
Cheese. If you like something light, this one will be the one.
I love brie.
Yeah, and here will be Asiago. Oh, this the Asiago cheese, cheddar cheese, and here is the dry blueberries. And the first one that we're gonna do is the Riesling.
Bunlar şarap çeşitleri. Biz şimdi Riesling'i deneyeceğiz. Şimdi benim favorim olan muskata geleceğiz. Buradaki muskatlar daha farklıymış. Ee, biz Türkiye'de ya da ben Yunanistan'da tatlısını içmiştim.
Here will be the Muscat.
Bunun daha smoky bir tadı olduğu söyleniyor. Deneyelim. Şimdi sıradaki şaraplarımız. Bunu ve bunu deneyeceğiz. İkimizi birer kadeh koyacaklar. Switch edebilirsiniz dediler arkadaşlar. Bu arada krakerler de çok lezzetli.
Yedin mi?
Şu, yedim. Şu peynir de bizim Yunanistan'dan aldığımıza benziyor.
Parmesan gibi.
Hı hı.
Here you go. So here's the Viognier. You're looking for tangerine, and I'll put more because you guys gonna. Here. So Viognier, tangerine, and pineapple. Gewürztraminer,
Okay, this is my...
the Viognier here.
This is mine.
Okay.
And what you have will be the rose, the, the Gewürztraminer. So you are looking for rose, grapefruit, pineapple is a complex note.
Hı hı.
And you will find a bit more sweeter than others.
Yiyeceğiz. Ee, beyaz sevdiğimiz için biz hep beyazdan yana kullandık tercihlerimizi. Red wine çok tercih etmiyoruz.
Hello.
Ama son tercihimiz de rosé olsun dedik.
Sour and sweeter.
Yeah.
Şimdi son bir tane raspberry deneyeceğiz.
So for the raspberry, you can use as a dressing on the top of vanilla ice cream or pair it with cheesecake.
Şimdi bize bir jest geçtiler. Ice wine denetecekler. Ee, bunun bir içme tekniği varmış. Eğer öyle içmezseniz dediler çok tatlı gelir.
Bunun zaten üretimi de normal üzümden değil, bayağı donmuş üzümden yapıyorlarmış değil mi?
Donmuş üzümden yapıyormuş. Evet.
Donmuş üzümden yapıyorlar. Çok özel bir tadı varmış. Ben ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey.
So when you smell the wine, put it closer to your nose. Inhale, mouth open. By this way, you will be able to smell more. When you drink it, you take a small sip, a small sip, let it go around your tongue, slightly inhale, let it aerate it in your mouth. Once you swallow it, you make this movement, like this. So after the sweetness hit, all the fruity note will come slowly showing up on your tongue.
Thank you.
Enjoy it.
<laughs>
<laughs> Uh, I have to use the same method every time.
Vallahi gördünüz, içmesi çok teferruatlı.
If you find a wine sweet and tart for you, use the use the number.
Ben normal beyaz şaraptan devam ederim. Ama Ice Wine denemek lazım mı? Bence eğer gelirseniz, yolunuz böyle bir winery'e düşerse ki Lulu'yu ta- e, tavsiye ederim gelecek olan arkadaşlarıma.
Your
Gerçekten lezzetliydi. Ama tabii her sefer öyle ağzın açık nefes al, yap falan filan zor.
So the reason I use this opener is because I'm not sure you can finish it.
Şimdi asla telaffuz edemediğim bir şarap var. Onu alıp burada bahçede içip keyif sürelim dedik. Sen telaffuz edebiliyor musun şarabı?
Evet. E, Gewürztraminer.
Almanca gibi bir şey arkadaşlar.
<laughs> Almancaymış zaten.
<laughs> Almancaymış sana. Tadı çok güzel ama bayıldık. Şimdi çıkacağız.
E, çok butik. Yani şaraplar çok butik böyle hani standart markette bulabileceğiniz e, değil.
Değil değil.
Aromaları çok güçlü. E, ve hepsinde böyle e, farklı tatlar alabiliyorsunuz. Böyle laf olsun diye değil, gerçekten hissediyorsunuz bayağı başarılı.
Evet, yani marketten aldığımız şaraplardan çok çok daha farklı. Özellikle muskat çok farklıydı değil mi?
Evet.
Bizim içtiklerimizden ama ben beğendim. Bunu da çok beğendim. Üzümler harika <laughs> yani sadece üzüm yemeye bile gelinir buraya yani.
Evet.
Gerçekten güzeldi. O zaman dışarıda görüşürüz arkadaşlar. Şimdi bizim şarabımız açılıyor. Çıkacağız.
Right, there's no hold on it, and you can just record it like this.
Yeah. Yep.
Dışarıda güneşli bir günde bir şarap keyfi yapacağız. Evet, şimdi V I P room'a giriyoruz. Burada Ömer size bazı detaylar anlatacak.
Evet.
Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım mı?
Önce şuradan başlayalım.
Tamam.
Ee, burada gördüğünüz tahtalar bu şarapların e, bekletilmesi için, yani iki yıl bekletiliyor şaraplar biliyorsunuz varillerde. E, o bekletilmesi için kullanılan varillerin parçalarından şu iç taraflarının e, yüzeylerini zaten görüyorsunuz, şarap bekletilmiş. E, bu arada şöyle varilleri beş yıl kullanıyorlar sadece. E, sonrasında mobilyacılara ya da e, viski üreten yerlere satıyorlarmış bu e, varilleri. E, burada böyle bir şey var, tablo var. Burada da gördüğünüz gibi bunlar gene e, varillerin parçalarından. E, iki bin on yılında Vancouver'da kış olimpiyatları düzenlendi. Tabii Kanada'da kış olimpiyatını Vancouver'da düzenlemek de ayrı bir kafa ama çünkü en sıcak yerlerinden biri. E, iki bin on yılında e, bu binayı, buradaki tesisi E, Çin e, olimpiyat takımının konaklaması için kullanmışlar. E, ve şöyle dedi, e, bundan sonra bir eğer olimpiyat olursa gene Çin takımı burada ikamet edecek. Çünkü bir defa e, onay alınırsa e, kullanım için sonrasında sadece burası kullanılıyormuş ve buranın tabii ki popüler olması için de çok büyük bir böyle şey olmuş. E, evet, event olmuş.
Avantaj.
E, burada yüz elli yıllık bir piyano var. E, bu direkt sahibin, hani burayı e, alan kişinin özel zevki, almış ve buraya getirmiş. Bu oda e, V I P tadım odası olarak kullanılıyormuş. Ama benim en çok ilgimi çeken şey e, şu oldu. Daha önceden hiç duymamıştım. E, biraz önce de bahsettik. Böyle Ice Wine diye bir şey var. E, burada gördüğünüz gibi e, yerde karlar var ve hani insanların üzerinde montlar gözüküyor. E, Aralık ayının sonun sonlarına doğru böyle artık hani havaların çok soğuduğu ve artık geceleri dondurucu soğukların olduğu zamanlarda e, bu üzümler toplanıyormuş. E, üzümleri e, henüz güneş doğmadan e, gece vakti en soğuk olduğu zamanda topluyorlarmış ki üzümün içindeki su e, donsun. E, ve özel bir sıkım yöntemi kullanarak e, üzümün içindeki sadece balını yani ve özünü e, almanın bir yöntemini bulmuşlar. E, üzümün içindeki su do- donmuş olduğu için e, sadece üzümün en tatlı, yani bal gibi olan e, özütü alınıyormuş ve bundan bir şarap yapıyorlar, Ice Wine diye. İnanılmaz tatlı bir şarap. Normal şarapların yaklaşık üç katı bir fiyata sahip. E, ve hani volüm olarak da birazcık daha düşük. Normal şaraplar yetmiş beş iken bunlar ellilik, yani ellisine e, üç kat fazla para veriyorsunuz. Yani yaklaşık dört beş kat daha pahalıya geliyor. Çok tatlı e, bir tadı var aslında, şerbet gibi. Ama e, biraz önce o biz tadarken arkadaşın gösterdiği metotla e, denediğinizde, içtiğinizde çok değişik aromalar alabiliyorsunuz. E, bu odada da bunun nasıl, e, Ice Wine'ın nasıl e, toplandığı ve üretildiği ile alakalı bir tablo hazırlamışlar. Gerçekten çok etkileyici buldum.
Tablo da çok etkileyici.
Evet.
Hikaye de etkileyici. Daha önce hem duymadık hem denemedik. Şunlar da güzel.
Evet.
Güzel fikir ya.
Evet.
Gerçekten güzel. V I P room'u güzel yapmışlar. Olimpiyatlar. Bu da ayrıca bir şey yani. Marketing çalışması yani burada. Değil mi?
Evet. Okay.
Evet. Şarabımızı aldık. Az önce içinden geçtiğimiz bu tünelin yanında bulunan masalarda keyfini süreceğiz. Ömerciğim, biraz anlatmak ister misin geçmişini?
Evet, şöyle, e, bu e, winery'nin sahibi iki bin üç yılında gelmiş Kanada'ya, Tayvan'dan.
E, çocukların eğitimi için gelmişler buraya. E, ve çocuklar okula başladıktan sonra bunlar her gün e, golf oynamaya gidiyorlarmış. Ama her gün. Yani çocukları okula bırakıp golf oynamaya gidip sonra akşam çocukları geri alıyorlarmış. E, evet bir süre sonra sıkılmışlar ve demişler ki hani biz şey yapabiliriz, burada bir iş başlatacak hani e, mali güce de sahibiz.
Sıkılmışlar değil mi?
E, bir burada business başlatabiliriz demişler. E, ve şeyin babaannesi, e, owner'ın babaannesi.
Dur şöyle ben de oturayım, öyle devam edelim.
Tamam.
Babaannede kaldık. Sonra babaanneye ne olmuş?
Şimdi babaanneye bir şey olmamış. E, babaannenin değişik bir e, şarap yapma yöntemi varmış. E, üzümleri ve şeyi, e, şekeri e, bir tane e, kabın içine koyup kabı kapatıyormuş. Sonra bekliyormuş.
Ne kadar?
E, e, yok sanırım bir buçuk sene kadar bekliyormuş.
altı ay mı bekliyor dedi? Hmm.
Ve sonrasında şarap oluşuyormuş kendi kendine. E, buraya geldiği zaman benzer bir metotla aslında şarap üretmeye e, çalışmış ama sonrasında e, normal Western style e, üretmeye karar vermiş ve bir şekilde bunu e, mix bir yönteme çevirmiş. E, iki bin altı yılında satın almış burayı. E, burada çok geniş bir arazi var ve hani kendi üzümlerini üretiyorlar. Farklı dört beş çeşit üzüm üretip e, değişik e, tatlarda e, kırmızı, beyaz ve roze e, şarap üretiyorlar.
Rose bir tane verdi değil mi?
Evet.
Bir tane seçenek vardı.
Hı hı.
Çünkü önümüzde de bir şey var. Menü var. Oradan seçiyoruz şarapları hangisi deneyeceğimizi.
Enteresan bir şekilde ya buradaki üzümler muhteşem. Yani
İnanılmaz ya hakikaten. Marketten aldığınız da muhteşem bu arada.
evet.
Buradakiler de inanılmaz lezzetli.
Yani e, üzümlerin sadece suyunu kullanıyorlar. Thank you.
Thank you so much.
E, çekirdeği ve dış kabını kullanmıyorlarmış e, beyaz yaparken, beyaz şarap yaparken. E, içindeki çekirdek kırılmasın diye farklı bir sıkma yöntemi kullanıyorlar. E, kırmızı şarapta da bu dış e, kısmını, yani e, böyle dış çeperini e, üzümün tekrar e, şarap oluştuktan sonra içine katıyorlarmış ki o kırmızı rengi versin diye. E, geri kalan parçaları, işte posasını da e, burada gübre olarak kullanıyorlarmış. Üzümler gerçekten çok lezzetli. Yani kendilerinden, kendinden böyle bir aroması var.
Hmm.
Ve böyle aroma hani e, meyve aroması gibi değil, böyle sanki isli gibi. E, değişik. Hani evet, sanki işlem yapılmış gibi, evet.
Smoky diyorlar ya, hakikaten böyle smoky bir tadı var.
Neyse sonra işte burada e, işleri büyütüyor tabii. E, sonra da e, başka bir yerde, Keova mı dedi.
Hmm.
E, orada yeni bir tane e, şey almış.
Olabilir.
E, üzüm yetiştirmek için bir e, alan satın almış. Ve şu an şarap yaptıkları üzümlerin yüzde doksan beşi oradan geliyormuş. Yani kendi üzümleriyle e, şarap yapıyorlar. E, ben gayet başarılı buldum.
Bir de şeyi sorduk. Şimdi e, blueberry şarabı denetti bize ilk işte beklerken tura çıkmadan.
Biz Şirince'de meyve şarabı denediğimizde bize demiş işte nasıl yapıyorsunuz diye sormuş gene. Hakikaten meyveden mi elde ediyorsunuz bu şarabı yoksa karıştırıyor musunuz meyve suyuyla? Onlar demişler ki işte biz beyaz şarapla bunun özütünü karıştırıyoruz. Yani aslında biz e, içine meyve suyu karıştırılmış beyaz şarap içiyormuşuz Şirince'de.
Hı hı.
Yani fabrika üretimleri bu şekildeymiş. Biz de özellikle onu sorduk. Hani nasıl yapıyorsunuz? Hakikaten bu blueberry'den mi elde ediyorsunuz bunu yoksa özütünü mü karıştırıyorsunuz diye. Yok, tamamen blueberry'den elde ediyoruz dedi.
Evet. Yani üzümden nasıl beyaz ya da kırmızı şarap yapıyorlar? Aynı işlemi blueberry kullanarak yapıyorlarmış. Bir de raspberry'den yapıyorlar.
Evet. O da güzeldi.
Frambuazdan. İkisi de çok güzeldi. Yani orijinal. Yani Kanada'da arkadaşlar her şey orijinal. Hiçbir şeyin sahtesi yok.
Yok. <laughs>
Böyle tüketici yanıltma diye de bir şey yok. Et alıyorsanız ne eti olduğuna yüzde yüz eminsiniz. Peynir alıyorsanız ne aldığınıza, zeytin alıyorsanız ve ya hani Türkiye ve tarım ülkesi ve işte her şey e, kendi kendine eskiden hani yeten bir ülke olmasına rağmen işte her şeyin en kalitesi, en lezzetlisi o topraklarda yetişir diye biliyorduk ama gerçekten burada her şey inanılmaz lezzetli e, ve şu anki hani durumları kıyasladığımızda Türkiye'ye göre de çok çok ucuz. Hani alım gücü olarak söylemiyorum. T L T L olarak konuştuğumuzda e, burada daha az T L olarak e, harcama yapıyorsunuz.
Şimdi biz bu şarabı ne kadar aldık ki hani içtiğimiz pahalı şaraplardan biriydi bu. Yani daha ucuzu da vardı. Biz buna yirmi bir dolar verdik.
yirmi bir dolar, evet.
Bu peynirler vesaire de ikramları yani. Ona da bir şey ödemedik. Bu arada diyeceksiniz ki ya tamam gittiniz ama bu tur kaça mal olur bize? Şimdi burada yaşayan arkadaşlarım da bilmiyormuş. Çok enteresan. Kanada'da Groupon var. Aynı nasıl Türkiye'de Groupon varsa. Ben Groupon'dan bunu fırsat olarak aldım ve iki kişilik şarap turu işte tadımıyla birlikte otuz beş dolardı. Ama normalde siz bireysel olarak gelmek isterseniz herhalde kişi başı altmış yetmiş dolar gibi bir şey oluyor. Yani ben bayağı uyguna aldım diyebilirim size. Siz eğer gelmek isterseniz burada ben hala görüyorum Groupon'da var. E, fırsat devam ediyor. İki kişi e, deneme ve Winery turu otuz beş dolar. Yani aslında bayağı ekonomiye denk geldi diyebiliriz. Bugün anlatacaklarımız bu kadar.
Evet.
Biz şimdi keyfimize geri dönelim arkadaşlar. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Merak ettiğiniz içeriklerle ilgili videolar gelecek, hiç merak etmeyin. Ama bu güzel günümüzü sizinle paylaşmak istedik. Hem de yeni gelecekler için bir aktivite planı olur belki diye düşündüm açıkçası. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.